Selamlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu desteği oynayacağız. Zaten bizim kendi ana destemiz. Ee, bir yandan da lig yerine buradan kasmak istiyorum. İnternetime ne oldu lan? Evet, tamam. Ne gelmiş mesela? Bir de buradan bir şey gelmiş. Çift evrim mücadelesi geliyormuş yarın. Onun da videosunu çekerim. Ee, buradan oynayacağım. Çünkü e, sürekli lig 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 olmuyor. Bir yandan da burada da büyümek istiyorum. İsterseniz ilk maçımızda e, oynayan adamlar kahpenin e, e, önde gideni oluyor. Ondan dolayı daha güzel domaltıyorum. Evet, sıra sıra bütün oyunlardan bildirim geliyor maşallah. Şöyle tomruğu atalım. İskeletleri atayım. Evet, oduncu balon geldi. Şöyle yapalım. Tamam, güzel. Tesla'mız da daha ölmedi. Fişekçi bir tane vurdu. Gördünüz mü? Bak, Elit Barbar oynuyor. Yani ben bunların anasını... Bir tane daha vurma. Heh, güzel. Yani ben biniciyle vuruyorum vuruyorum. Ee, maksimum benim binici şu an beş yüz falan vuruyordur. Elit çünkü on beş seviye. Elit Barbar'ın on beş seviyesi bir vuruyor. Bizim kule üç bin iki yüze düşüyor. üç tane vurdu lan. Neyse. Allah'tan yavaş bir kart da bu. Çok güzel. Ulan fişekçi az daha geriye kaçsan çok güzel olur da. Neyse. Evet. Şeye de vurmadı. Ben gene tersten çıkayım. Biniciyle. Oraya bir çete gelir diye düşünmüştüm. Gelmedi. Evet, sorun değil. Bunu bur- buraya atayım. Bunu buraya gel. Buraya bir tane buz ruhu. Güzel. Gördüğünüz gibi yani adamların oynadığı destler bunlar. E şimdi ben buna nasıl sövmeyeyim? Ben buna nasıl küfür etmeyeyim? Elit Barbar oynanır mı lan? Ya bir insan zaten Elit Barbar oynuyorsa aile, ailesini düşünmüyordur.
Lavuk tekrar tekrar atıyor. Ben tekrar tekrar savunacağım. Tekrar tekrar atıyor. Tekrar tekrar savunacağım. Kurtuluşun yok. Hatta artık oyunu da bitiririm abi ben. Evet. İyi oyun diyelim. Sondaki maçımıza geçelim. Bu arada bu yeni sezonda artık şey geldi. Bu arada açılacak bir şey var mı? Tek yıldız, tek yıldız. Yok, açmayalım ya, kalsın. Ee, biliyorsunuz ki oduncu evrimi geldi. Oduncu evrimi inanılmaz güzel. Özellikle ee, şey mesela dart evriminiz, oduncu evriminiz varsa böyle küçük küçük e, ruhlar alın, öfke büyüsü alın, ayna alın. Tekrar attığınızda bu adam mezarlık oynuyor galiba. Bu sayede şey yapmış oluyorsunuz. E, hayaleti tekrar hayatta tutmuş oluyorsunuz. Evet, mezarlık oynuyor artık, tamamen anladım. Ama biz mezarlığı çok rahat savunabiliyoruz. Çünkü depremimiz var. Kafes olabilir. Yok. Şövalye attı. Acaba şövalyesi evrimli miydi göremedim ama yüksek ihtimal değildir. Allah Allah. Hah, tamam, geldi mezarlık. Şöyle depremi atalım. Fişekçi, elimi ayağımı titrettin. Elimi ayağımı titrettin, çok korktum oğlum. Yani oradakine vurmasaydın <laughs> biz şu an bu hasarla kurtulamazdık. Dedim zaten hani size de. Bu adam mezarlık oynuyor belli. Bir tane daha vurursun. Vurmadı. Sorun değil, neyse. O kadar da olur. Gene mezarlığı savunabiliyoruz ama hani arkasına o minyonları falan attı mı bizi bitiriyor. Mezarlık geliyor. Aslında ana kuleyi falan açabilseydik mezarlık özellikle hiç vuramazdı. Şöyle birinciyi atalım. Evet, kuleyi aldık. Şimdi e, savunma odaklı artık gideceğim. Tesla'yı bilerekten buraya kurdum. Adam da şey toplayacak. Atak toplayacak. Ama izin vermek istemiyorum bu adamın atağına.
İkinci Tesla'ya döndürdük. Attım. Evet. Tersten saldırdı. Çok güzel savunduk. Hasar da az yedik. Yani adamın artık son bir atak şansı var. Ondan sonra oyun biter. Böyle gel. Depremi atalım. İyi oyun diyelim. Evrimli Valkür beni çok korkutan bir kart. Özellikle e, o saldırıları falan filan çok korkutucu. Çünkü bir anda oyunun bütün kaderini değiştirebilen bir kart. Evet, te, te, sonraki maçımıza geçelim. Evet, e, az önce internetim gitti. Tabii ben orayı keseceğim. Çünkü e, bol şans. Biraz sinirlendim sadece. Orayı keseceğim. on bir mi? Çok düşük lan seviyesi. on üç. Allah Allah. Allah Allah. Evet. Tekrardan bir yandan da şey yaptım. on bir seviye şeyler, duvar yıkıcılar bana vuramaz. Vursa da zaten herhangi bir şey yapamayacak. Ölecek prens. Tesla olmasa <laughs> ölmeyecekti. Çok güzel. Tekrardan atalım. Güzel savunduk. Adam üç oradan oradan. Yani savunduk bir şekilde. Kârda mıyız zararda mıyız diye bakmaya çalıştım da. Ee, ne yapalım? Bekleyelim. Adam kart oynasın diyeceğim de. Oynamıyor ki.
Şöyle buz ruhu atalım. İskeletler atalım. Domuz binicisi atalım. Tekrardan şövalye atalım. Adam maçı salmış. İyi oyuncu diyelim. Güzel güzel. Hep böyle olsa tadından yenmez. Bir de üç taç geliyor zaten. Bir de benim destem çok güzel hızlı bir deste olduğu için. Heh, bir bunu atıyorum. Bir bunu atıyorum. İskelet atamadım. Orada iki şövalye, <laughs> üç fişekçi, iki binici var yani. O kadar. Evet. üç maç attık. Ben tabii dört attım. Bir tanesine sinirlendiğim için internet gidince onu koymayacağım. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Yanlışını açtım. Efsanevi. Bu ne ya? Heh, boş. Şu bakalım bunda neler varmış. İki yıldızlıyı açarız. Bir şey çıkmadı. Mızraklı mızraklı mızraklı. Neyse. Evet. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, yarın buradan çift evrim turnuvasını oynayacağız. Ben tabii biraz yükselip oynamak istiyorum da o biraz zor. Ya onu oynayacağım ya da e, buradan gördüğünüz yaramaz kartını oynayacağım. Bakalım, e, ben de tam emin değilim ne yapacağımdan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.